Ekmeğinizi taze tutmak için bu harika ipuçlarını biliyor muydunuz? Hadi başlayalım. 1. Ekmeğinizi bez bir torbada saklayın. Plastik poşetlerin aksine, bez torba ekmeğinizin nefes almasını sağlar ve küflenmesini önler. Çok fazla ekmeğiniz mi var? Dilimleyin ve buzluğa atın. İhtiyacınız olduğunda fırında 5 dakika ısıtmanız yeterli. Tıpkı ilk günkü gibi taze olacak. 3. Ekmeğinizin yanına bir dilim elma veya patates koyun. Nem sayesinde ekmeğiniz daha uzun süre yumuşak kalır. 4. Bayat ekmeğinizi canlandırmak için üzerine biraz su serpin ve 5-10 dakika fırınlayın. Mis gibi yumuşacık olacak. 5. Ekmeğinizi dışarıda bırakıyorsanız, kesik tarafı altta kalacak şekilde kesme tahtası üzerinde saklayın. Böylece taze kalır ve kurumadan korunur. Siz ekmeğinizi nasıl taze tutuyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla pratik ipucu için takipte kalın.